Aşkım, neden ağlıyorsun? Bana bak, gözlerime bak. Yüzüme bak. Neden ağlıyorsun? Seni bu kadar üzen şey ne? Kıyamam sana. Gel buraya. Bebeğim benim. Söyle hadi, seni bu kadar hüzünlendiren, ağlatacak kadar hem de. Bak sen. Ya ben yanındayım. Geçti her şey. Hadi omzuma koy başını. Gözyaşların böyle yere döküp ziyan olmasın. Omzumda ağla, omzuma düşsün gözyaşların. Seni seviyorum biliyorsun değil mi? Bir tanem benim. Hayatımın anlamı. Gökteki parlayan yıldızım benim. Üzülmek yok. Ağlamak hiç yok. Anlaştık mı? Ben senin yanındayken ağlamaya nasıl fırsat buluyorsun? Ağlamak yok diyorum sana. Şöyle peçeteyle siliyoruz gözyaşlarını. Bu gözünü de. Tamamdır, artık ağlamak yok. Peçetemiz bitti çünkü. <laughs> Tamam mı? Seni seviyorum. Sırtını yasla göğsüme şöyle dön. Şöyle kavuşturayım ellerimi. Tut bakayım. Ne yaptın bugün? Anladım bir tanem. Akşam yemeğe çıkalım seninle. İster misin? Modun mu yok? Niye? Evde o zaman ben sana en sevdiğin yemekten hazırlayayım. Beraber yemeğimizi yiyelim, baş başa kahve içelim.
Sonra istediğimiz bir şey izleyelim. Beraber sarmaş dolaş, ne dersin? Yeter ki sen ağlama. Ağladığını görmek istemiyorum senin. Hayır, zoruma gidiyor. Ben seninle sevgiliyken sen hiçbir şeye üzülemezsin. Hele ki ağlayamazsın. Ben buna müsaade etmem. Seni kimse de üzemez, hiçbir olay da üzemez. Sen benim ruh eşimsin. Kalbimin sahibisin. Ben hayatımı sana adadım. Maddi manevi sana hiçbir şeyi sağlamaktan çekinmiyorum. Yeter ki sen mutlu ol. Yeter ki sen böyle kendini kahredercesine ağlama. Seni böylesine ağlatan şeyler geçecek, hiçbirisi kalıcı şeyler değil. Her zaman yanındayım senin. Ve seni çok çok seviyorum. Kırım benim. Altunum benim. Güzel saçlım. Sen böyle ağlamayı hak etmiyorsun. Ağlamayacaksın artık. Ben varım. Seni seviyorum. Gel şöyle uzanalım yatağa. Sarıl sevgiline, Caner'ine, kocana. Yüzün çok güzel. Ağladığında bile çok güzel. Sana ait olan her şey çok güzel. Hayatım, bir tanem, bebeğim, eşim.
Böyle sessiz kalalım seninle. Alnım senin alnında. Kollarım seni sarmış. Seni kendime bastırmışım. Sonsuza kadar seninle böylesine güzel bir gecede hapsolmak, bu geceden hiç çıkmak istemiyorum. Bu gece hiç bitmesin istiyorum. Seninle yaşadığım gecelerin içine hapsolmak istiyorum. Ve seninle hapsolduğum o gecelerde seninle koyun koyuna sarılıp sessiz kalmak istiyorum. Biz seninle sadece susarken bile ne hissettiğini çok iyi anlayabiliyorum seni. O an üzülüyor musun? Mutlu musun? Aklına takılan herhangi bir şey mi var? Hepsini hissediyorum. Güzel kalpli kız. Temiz kalpli kız. Her şeyin en iyisine layıksın. Ağlamanın bile en iyisine layıksın. O yüzden koynundayım.